Bu salgın karantina döneminde zaten halihazırda hazırlandığım bir sergi vardı Abartılar Diyarı'nda. Ona hazırlandım hem düşünsel olarak hem fiziksel olarak. Onu çıkarmaya çalışıyorum. Yaz döneminde de devam edeceğim. Umarım önümüzdeki dönem hazırlıkları tamamlamış, sergi hazır halde bu salgın dönemini atlatmış olurum. Evde kapalı kalan sanatseverler bence bu dönemde kendilerini zaman harcayamadıkları, kendilerine ayıramadıkları zamanı ayırmaları için bolca vakit buldular. Ben hem kültürel olarak hem düşünsel olarak çokça zaman bulabildiğimiz bu dönemi bir avantaj olarak görüyorum kendimde. Umarım sanatseverler de bu dönemi bir avantaj haline getirebilmişlerdir. Ayrıca kaliteli zaman geçirebilmek adına birçok kurumun müzeleri açık. Bu müzelerde dolaşabilir veya hiç keşfetmediği sanatçılara ulaşabilir. Daha çok sanatçı keşifi için değerli buluyorum bu dönemi. Ben bu yeni normalin biraz daha hızlı bir geçiş evresi olacağını düşünüyorum. Aslında geleceği bize daha da yakınlaştırmış oluyor gibi düşünüyorum bunu yeni normali. Biraz daha insanın kendine zaman ayırması, daha çok düşünmesi, geçirdiği zaman tüketimini daha atlattığımız bir dönem, sıçrama yaptığımız bir dönem olarak görüyorum. Ben yeni normalin benim çalışmalarımdaki etkisi aslında ben bu pandemi süreci, bu salgın sürecinden önce de bu zaman tüketimine çok fazla kafa yoran birisiydim. Ve hatta bu yeni sergim Abartılar Diyarı'nda da bu fikir üzerine aslında bir sergi çıkarma düşüncesindeydim. Bu da beni aslında biraz daha besledi ve bu zamanımızı tüketme, kendimizi tüketme konusunda biraz daha benim daha çok farkında olmamı sağlayan bir süreç oldu. Bu açıdan benim yeni normalim aslında bu sergiyle birlikte daha fazla bu konuya eğilme imkanı verdiği için biraz daha kendimde böyle bir şans görüyorum. Hem yeni sergime daha fazla odaklanabildiğim bir süreç oldu. Hem de yeni sergimin fikrini oluştururken bu duyguları yaşamamın verdiği yeni bir bende bir heyecan oluşturdu. Umarım herkes sağlıkla atlatır.
Ben sergi ve müzelerde daha çok randevulu sisteme geçileceğini düşünüyorum. Yani herhalde randevulu sistemle daha az sayıda, daha konsantre bir şekilde bir sergi ve müzelere gezebileceğiz. Aslında bunu da bir avantaj olarak düşünebiliriz. Yani belki de daha az kişiyle daha konsantrasyon, daha odaklanabildiğimiz bir süreç olacaktır diye düşünüyorum. Gelecek dönem sergilerimde, hatta bu önümüzdeki sergide, Abartılar Diyarı'nda, önümüzdeki sezon açmayı planladığım sergide 3 boyut denemeleri yapıyorum. Daha 3 boyutlu işler, daha heykel, seramik heykeller, ayrıca kutu içinde böyle 3 boyutlu resimler yapmayı planlıyorum. Bakalım neler çıkacak bilmiyorum.